Selamünaleyküm.
Bu cami o.
Selamünaleyküm amcam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Tanıyalım sizi. İsminiz nedir?
Ben güreşçiyim, komşu köyden. Eskiden beri buraya açıldığından beri gelirim. Ayşecik zamanından beri ya.
İsminiz neydi amcam?
Abdülfettah Galip.
Peki bu cami hakkında bilginiz var mı? Mustafa Bük yatıyor bahçesinde.
Mustafa Bük. Tabii sonradan öldükten sonra bu evvel yapıldı. Top sahasına yakın bir cami olsun değildi. Onun adına da o Zülküf Karabul pehlivan arkadaşı onu buraya gömdü getirdi. O camide buraya yaptılar. Aslında köyün içinde olması lazım ama burada cemaat güreş seyredenler daha rahat görsün diye, daha istifade etsin diye bu tuvaletiyle falan. Yani Yakına bir cami kuruldu.
Yakına bir cami kuruldu.
Ve onun adında ama Mustafa Bük değil miydi işte. Akbağlık Güleş Sahası Camisi işte bu.
Peki Zülküf Pehlivanımız nerede yatıyor amcam?
O kendi mezarlığında yatıyor. Aile mezarlığı var bu köyün.
Köy mezarlığında.
Tabii bu özel buraya gömüldü.
Bahçeye gömüldü.
Gömüldü şey Mustafa Karabul.
Siz de güreş tuttunuz mu zamanında?
Biz onlar kadar tutmadık canım.
Ama güreştiniz.
<laughs>
Güreşleri izlemeye mi geldiniz?
Tabii. Seyrederim ben bunu. Sonra bu her şeye uygun. Allah lillah Muhammed daha daha çok değiliyor. Öbür sporlarda hep küfür, kavga, dövüş. Bak dur. Şeyi konsantre bozma.
Şimdi de namaz mı kılacaksınız?
Şimdi hazırlık yapıyoruz. Geliyor sırayla.
Allah kabul etsin amcam.
Amin cümlemize.
Teşekkür ederiz.
Siz de tanıyalım.
Ben de Akın.
Nerelisin?
Sakaryalıyız biz de.
Neresinden?
İçinden.
Hangi mahalleden?
Erenler Mahallesi.
Ben de Erenler'de evim var. Oturuyorum <laughs> Bacı'nda.
Teşekkür ederiz.